Hayır, BeyConcept'te taksitle alışverişte fiyat farkı yok. İşte detaylar. Taksit avantajları: on iki aya kadar faizsiz, peşinat sıfır T L, tüm kartlar Visa, Mastercard, Troy geçerli. yirmi dört ay özel fırsat: beş bin T L artı alışverişlerde sadece Troy kartlarla, aylık ödeme on beş bin T L'lik koltuk eşittir altı yüz yirmi beş T L çarpı yirmi dört ay. Üçüncü online ek indirim. Website'den taksitli alımda yüzde üç ek tasarruf online üç koduyla. Önemli uyarılar. Kapıda taksit imkanı yok. Sadece online mağazada, American Express'te Max dokuz taksit, fiyat sabitleme. Taksitli alsanız bile teslimata kadar fiyat değişmez. Örnek hesaplama. Peşin fiyat on beş bin T L, on iki ay taksit, aylık ödeme bin iki yüz elli T L, toplam ödeme on beş bin T L, peşin fiyat on beş bin T L, yirmi dört ay taksit Troy kartıyla, taksit aylık ödeme altı yüz yirmi beş T L, toplam ödeme on beş bin T L, ekstra kazanç online on iki taksitte yüzde üç indirimle on dört bin beş yüz elli Türk Lirası ödersiniz. Taksit keyfi için harekete geçin. WhatsApp'tan taksit planı yazın, ürün kodu ve taksit sayısını belirtin. Anlık ödeme tablosu gönderelim. Bu gönderiyi beğenin, kredi kartı kampanyalarından haberdar olun. Abone olun Mersin'de bütçe dostu tüyolar için. Kredi Bey yorumlayın. Size özel yüzde beş indirim kuponu yollayalım. iki bin yirmi dört verisi, taksitli alımların yüzde doksan ikisi on iki ay seçeneğiyle yapılıyor. Troy kart kullananların yüzde altmış sekizi yirmi dört ay tercih ediyor. Acil ihtiyaç on bin Türk Lirası artı siparişlerde otuz altı ay vade için Bey Elit Kart başvurusu yapabilirsiniz.